Sustum, olmadı hiçbir şey. Konuştum, olmadı hiçbir şey. Küfrettim ve özür diledim, olmadı hiçbir şey. Meşguldüm, göründüm meşgul gibi, olmadı hiçbir şey. Oturdum, yürüdüm, koştum, titredim, ısındım, olmadı hiçbir şey. Susadım çatlayıncaya, içtim boğuluncaya dek, kıvrıldım bir cenin gibi, babası, kardeşleri ve annesi gibi toplandım bir kefende, eski bir perdeden yapılmış, olmadı hiçbir şey. Tökezledim dikildiğimden daha çok ama kalktım nihayetinde, olmadı hiçbir şey. Namaz kıldım bir nebi gibi, kutsal kitaptan bir ayet olana dek, inkar ettim cehenneme ulaşıncaya dek, dua ettim, yakardım, kızdım, sakinleştim, hatırladım o uzak günü unutur gibi oldum, daima yakın olanı. Kardeş oldum canavarla, savaştım onunla. Öldürüldüm sabiyken, kurtuldum bazen. Yaşlandım, her iki halde de görmüştüm göreceğimi çünkü olmadı bir şey. Atıldım, geri çekildim. Savaştım rüzgarla estiğimde üzerine, barıştım dalgayla öfkelenip kabaran atlar arasında bir attı kalbim. Bir geceydi hüznüm gecede, olmadı bir şey. Yedim ve acıktım. Kustum, olmadı hiçbir şey. Sarıldım gölgeme, azarladım onu, sonra da kendimi. Selamladım kadını sokaklarda kaybolmuş. Kavga ettim bir adamla, gülüşü yakınlarda. Azıcık şarkı söyleyen bahçedeki bir kuşla kapattım bütün pencereleri ve açtım ardından bir kelam yazdım. Ölümden olduğunda rahim, derin olduğunda ölüm, cehennem olduğunda ölüm, tek ve son bir yol olduğunda ölüm, halim ve hafif olduğunda ölüm, ağır ve kesif olduğunda ölüm, olmadı hiçbir şey. Yazdım nehirden ve denizden, yarından ve güneşten, olmadı hiçbir şey. Yazdım kahpelik ve kahırdan, saflıktan, uyudum bir lokma ekmeksiz, rüya gördüm rüyasız, uyandım kaybetmeden ellerimi, ayaklarımı, ne de suretimi aynadaki.
Çağırmıyordum da ruhumu, öldüm ve yaşadım, tutuşturdum kendimi, söndürdüm küllerimle, olmadı hiçbir şey. Anasır erbayım ey Rabbim, ateş, toprak, rüzgar ve su, beşincisi elemdi, kör şarkıların göremediği, altıncısı yalnızlığım, yedincisi ise kanım. Boğazlandığımdan beri yandığımda iskan ettim harflerini özgür ismimin bir kelebek gibi Filistin. Uçtuğunda çatım semaya, takip etti onu duvar. Pencere ve en küçük çocuğum, topladım kendimi, Gazze oldum, Gazze. Uçakların bini geldi, vurdu beni. Çöktüm, çöktüm, bir daha ve sonra kalktım bir haykırışla ve bağırdım da olmadı hiçbir şey. İnkar ettim ve inandım. Sonra inkar ettim ve inandım. Sonra olmadı hiçbir şey, olmadı. Ve bu hakir dünya soruyor bana, bütün bunlar niye?